Şöyle detaylı bir temizliğe geçmeden önce neymiş bu? Fırın ve ızgara temizleme diyor. Bu da birazcık etkili olur herhalde. Domal mı? Domalmış. Bunu sadece köpük sıktım. Bunu ilk önce Asperox, biraz da buna sıktım. Böyle biraz kaç dakika bekleyecekmişiz. Evet, birkaç damla işte demek ki işe yarıyor. Oğlum kaç? Bir dahaki neticeye bakalım. Sanki siyahlığın altından gri geliyor gibi. Bunun asıl gövde rengi gri mi acaba? Şu aralara gireceğim. Fırçanın girmediği yerlere. Aralara böyle dalacağım bakalım. Katran olmuş. Şuraya bak. Bakalım bunlar nasıl gidecek. Şimdi zamanım olmuyor. Bezle bir şeylerle uğraşamam ama çok kötü içerisi ya. Manyak derecede pis. Valla doğaçlama gidiyoruz bakalım. Girebildiğim her yere giriyorum. Değil mi? Kötü bir şey olmayacak sonuçta. En azından hiç olmamasından daha iyi canım. Dediğim gibi köpükleyince biraz daha iyi duracak şu yağlarından arasında çıkmayan kirleri alıyor. Ulan şu dişlilerde bile yazı varmış. Önce bir şöyle kirleri bir yumuşasın değil mi? Şimdi ıslatalım. Oh. Oh. Bütün kirler yumuşasın. Oo, nasıl akıyor? Nasıl akıyor? Bir de köpükleyince var ya. Of of of. Bakalım. Köpükleyelim şöyle. Mis gibi olalım değil mi? Dalinle değil. Cilalı araba köpüğüyle. Netleme yapıyor mu acaba? Yapıyor. Mesela şöyle bir şey görmüştüm YouTube'da bir kanalda yorumda. Arka aktarıcı 7'ye, ön taraftakini 1'e ya da tam tersi işte çapraz, ama böyle daha iyi oluyor. Çaprazı alınca bu zincirlerin arası açık, baklaların arası biraz daha açıldığı için bu yağların, kirlerin böyle çıkması biraz daha rahat olur dediler. Hem dediler hani böyle alın, çevirin. İşte çevirirken de işte bir yandan yıkayın. Ben şu an tek elim dolu olduğu için yapamıyorum. Bu Yani hem bu şekilde kullanmıyor bak. Ses geliyor bak şimdi. Tıkır tıkır ses geliyor. Niye? Ön aktarıcıya vuruyor zincir. Böylece ne oluyor? Hem vites sistemini zincire zarar veriyor. Hem de sizin bacak kaslarınıza yani biraz dedeliyor işte. Sağlığınıza da zarar. Anladın mı? O yüzden mesela 1'deyken ön taraf 1'deyken arka taraf 4'te. 4'ü geçersen 2'ye al. 5'i 6'yı geçersen işte 3'e al. Öyle zincir düz olduğu için hem daha rahat konforlu sürersiniz yani. Ben bunu niye böyle 7'ye aldım? Baklaların arası açılsın diye. Biraz daha şuraları yapalım şöyle. Bunlar bezler yaparız da. Önemli olan bu taraf. Ha, bayağı güzel oldu ha. Zinciri sökebilseydim daha iyi olacaktı da. Bu yan taraflardan girelim şöyle. Mesela buralara hiç giremedik şu aktarıcının orta kısmı. Belki de aldığım arkadaş bile böyle detay temizlememiştir. Almış bir hevesi çok binemeden satışa karar vermiş. Ben de kaçırmayayım dedim. Ufuk'la konuşurken aklımıza geldi. Dedik hani bakalım var mı 410? Benim boyuma göre bu mesela 56'lık. 56'lığı bulması benim için zordu. Ama bulduk çok şükür. İkimiz de aynı bakıp ikimiz de aynı bisikleti birbirimize atınca dedim bu bisikleti almalıyız. Ertesi gün, 2 gün sonra gittik aldık. Ufuk'la beraber. Hazır elimdeymişken <laughs> Hamza'nınkini de bir atayım. Offroadçu ya. Az bisikletin haline bak ya. Her taraf çamur, leş. Ha böyle binilir mi ya? Leş leş. Leş. Ya başlamışken Derya'nınkine de el attım. Şöyle biraz Asperox'um bitti. Fırın köpüğünden biraz sıkayım da en azından faydası olsun. Turuncu bisiklet katlanır, foldo satılık. Foldo Urban. Dersek girişeceğiz. Akıyor bak. Köpüklediğim anları falan hani öyle çekmedim sıkıcı olmasın diye detaylı bir şekilde köpükledim bakalım. Benimkini biraz daha özen gösterdim tabi. Hamza'nınki bilmiyorum, onun detaya girmem lazım. Şimdi sulama zamanı.
Baba çiçek gibi oldu be. Şuraya bak. Saçını tararsın bak, görüyor musun? Bak ayna. Saçını tara. Zincir yani istediğimiz kadar olmasa da bayağı oldu. Ayna kollar aktarıcılar. Hamza'nınki de öyle. Detay girmesem bile gene güzel oldu yani. Güzel oldu. Oh. İnsan rahatlıyor be. Bak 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 bak. Bak yaldır yaldır. Şöyle girelim. Şimdi kurulayacağız. Bezle. Misler gibi olduk. Misler gibi olduk. Foldo da gene öyle. Gene bayağı bir çıktı yani onda da. Bunları kurumaya bırakacağım. Kendisi süzsün ama onu az sonra, yani az sonra derken hava kararmadan önce bir gezmeye çıkacağım. Antrenman hesabı. Onu da başka bir videoda paylaşacağım. Şimdi bunu kurulamaya alıyorum. Biraz suyu süzülsün. Kurulamaya geçeriz. Şimdi kurulama faslı. Harika da oldu. Cincik gibi çıktı. Şuradan belli oluyor zaten parlamalar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.